Merhaba retro oyun severler. Bu seferki bölümde Sega Mega Drive'dan, yani Sega'nın ev konsolları tarihindeki en büyük başarısından bahsedeceğiz. Bunu yaparken öncelikle Mega Drive'ın tarihinden bahsetmek istiyorum. Daha sonra elimde bulunan Mega Drive 1 ve Mega Drive 2 modellerine fiziksel olarak bakacağız. Birbiriyle karşılaştıracağız. Elimde Mega Drive 3 veya Genesis olmadığı için bunları size gösteremeyeceğim. Genesis bu arada Mega Drive'ın Amerikan versiyonu arkadaşlar. Daha sonra da Sega'nın bu ticari başarısını hayatta tutmak için gösterdiği çabadan biraz bahsedeceğiz. Bu konsolu hayatta tutabilmek için çıkardığı eklentilerden ve modüllerden bahsedeceğiz. Oyun kartuşlarını inceledikten ve klonlarından biraz bahsettikten sonra videoyu toparlamak istiyorum. Eğer siz konu hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız internetten daha fazlasını her zaman okuyabilirsiniz. Ben bunu biraz daha video formatında kısaltarak yapmayı planlıyorum. Umarım başarılı olurum. Bu arada Mega Drive geçmişi çok karışık bir geçmiş arkadaşlar. Burada her şeyden bahsedemeyeceğim. Alt yazılarla falan desteklemeye çalışacağım ama mutlaka atladığım ve anlatmadığım şeyler olacak. Onları mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum eğer bir Mega Drive fanıysanız ya da oyun konsolları tarihine bir merakınız varsa. Onun dışında bu videoda vereceğim bilgiler konsol hakkında genel bir bilgi edinmenize yetecektir diye umuyorum. Şu anda videonun başında olduğum için çok da iddialı konuşamıyorum doğrusu. Tarihinden bahsederek başlayalım isterseniz arkadaşlar. 1987 yılında Sega kendi Master Sistemi ile Nintendo'nun NES ve Famicom'una karşı zaten bir mücadele içindeyken karşısında bir de Japonya'nın bilgisayar devlerinden biri olan NEC firmasını buluyor. NEC firmasının PC engine'leriyle yaptığı iddialı giriş Sega'yı yeni ve daha güçlü bir ev konsolu tasarlamak konusunda ikna etmeye yetiyor arkadaşlar. Çünkü aksi takdirde piyasada çok fazla kan kaybedeceğini düşünüyor Sega. Sega yeni konsollarını tasarlarken en iddialı olduğu alandaki, yani arcade endüstrisindeki tecrübelerinden faydalanmaya karar veriyor. Ve Mark 5 projesi hayat buluyor arkadaşlar. Mark 5 projesi Mega Drive'ın geliştirilme aşamasındaki adı. Daha sonra Mega Drive ismini alıyor. Çünkü Mark 5'in yeterince vurgulu bir isim olmadığı ve değişik bir isim olmadığı düşünülüyor. Ve Amerika'da isim Genesis'e dönüştürülüyor arkadaşlar. Bunun bir tescilleme sorunundan, yani trademark sorunundan kaynaklandığı söyleniyor ama kesin bir bilgi veya resmi bir açıklama yok bu konuda. Yeni konsol tasarlanırken Sega birçok klasik oyununu barındıran arcade board'unu ev kullanımına, yani Sega System 16'yı ev kullanımına adapte etmeyi planlıyor. Böylelikle arcade'lerdeki aksiyonu eve taşımayı planlıyor. Ve bu konuda da başarılı oluyor arkadaşlar. Çünkü Sega ilerleyen yıllarda birçok arcade oyununu Mega Drive'a port ediyor ve bunlar Mega Drive'ın başarısında çok büyük rol oynuyor. Sega Mega Drive'ın aslında çok talihsiz bir piyasaya çıkış hikayesi var arkadaşlar. Çünkü 1988 29 Ekim'de piyasaya çıktığında Famicom ve NES için Super Mario Bros. 3 piyasaya çıkalı henüz bir hafta olmuştu. Yani aslında 2 hafta önce falan piyasaya çıkarsaydı İlk yılında yaptığı 400 binlik satış yerine çok daha fazlasını elde edebilirdi diye düşünüyorum. Ben düşünmüyorum aslında bunu. Wikipedia <laughs> bu şekilde düşünmüş ve ben de kendilerine katılıyorum. Japonya piyasasında bu talihsiz piyasaya çıkış olayı peşini bırakmıyor ve birinci Super Nintendo olmak üzere, ikinci NEC olmak üzere, yani NEC'in PC Engine olmak üzere Mega Drive 3. sırada ama uzak ara farkla 3. sırada piyasada yerini elde ediyor. Daha sonra 1989'da Amerika'daki piyasaya çıkışı daha başarılı oluyor tabi. Sega'nın Amerika'daki piyasaya çıkışı da aslında çok sancısız olmuyor arkadaşlar. Çünkü sistemi pazarlayacak bir distribütör bir türlü bulamıyorlar. Ellerinde hali hazırda bir Tonka firması var ama Master System'i pazarlayan. Master System'in satışlarından memnun olmadıkları için bu Tonka firmasının üstünü çiziyorlar ve Atari firmasına yöneliyorlar. O sıralarda Jack Tramiel başa yeni geçtiği için ve Atari ST serisi bilgisayarların lansmanına hazırlanıldığı için Sega'nın teklifine sıcak bakmıyorlar. Bir şekilde teklif geri çevriliyor. 14 Ağustos 1989'da Sega kendi Amerikan firmalarını kurarak satışına Amerika'da resmen başlıyor arkadaşlar. İsim Sega Genesis. Bizim Sega Mega Drive'larımızın iki tuşu da siyah olanı diye özetleyebiliriz. Üzerinde bir de kocaman Genesis yazıyor. Sega Avrupa'da 30 Kasım 1990'da Virgin Mastertronic adlı bir firma tarafından dağıtılmaya başlanıyor arkadaşlar. Ve piyasaya çıkış döneminde zaten 2 yıllık bir konsol olduğu için ve hali hazırda çok popüler arcade oyunlarının portlarını kütüphanesinde bulundurduğu için çıkar çıkmaz bir hit oluyor ve Avrupa'da en çok satan konsol haline geliyor. Konsolun bu başarısı üzerine Sega konsolun dağıtım haklarını Virgin Mastertronic'ten geri satın alarak 1991'de Avrupa Sega'yı kuruyor. Daha önceki konsollarında da bir maskot arayışı içinde olan Sega 1991'de Sonic'e kavuşarak, yani Sonic the Hedgehog'a kavuşarak bu arayışına da son veriyor ve bu yıldan itibaren Sonic Sega'nın resmi maskotu haline dönüşüyor. Mega Drive'ın geçmişi karışık olduğu için kısa bir videoda kapsamak gerçekten çok zor arkadaşlar. Hatta imkansız. Uzun bir sanırım 30-35 dakikalık sadece Sega Mega Drive tarihi diye bir video yapılabilir. Şu an o yüzden bazı detayları da altyazılarla vermek üzere cihazın fiziksel görünümüne geçmek istiyorum. Ben fiziksel görünümü anlatırken size öncelikle bir Avrupa modeli Fransız Mega Drive göstereceğim. Yani Secam bir Mega Drive bu. Yanında Avrupa modeli PAL bir Mega Drive de var ama ben ona bazı mod switchler eklediğim için öncelikle orijinal halini görmenizi istiyorum. O yüzden elimde hiç modlanmamış tek Mega Drive 1 olan Secam model Mega Drive 1'i göstereceğim size. Cihazın pisliği dikkatinizi çekmiş olabilir. Bu internette ben Master System kolu ararken karşıma çıktı. Master System kollarının yanı sıra o sıralarda çok ihtiyacım olan Mega Drive RGB kablosu ve bu Mega Drive gövdesine de denk geldim aynı kişide. Ve sadece iki kol fiyatına bütün lotu almış olduk. Gayet karlı bir alışverişti. Çünkü o sırada Mega Drive birimi, tek Mega Drive birimi modladığım için sağlam kasalı bir model açıkçası arıyordum. Şimdi cihazı evirip çevirip fiziksel özelliklerine bir bakalım ve daha sonra yanındaki diğer Avrupa modeli Mega Drive 1 ile karşılaştıralım. Daha sonra Mega Drive 2 ile devam ederiz. Öncelikle tasarıma genel olarak baktığımızda dönemin Japon bilim kurgu esintilerini görüyoruz. Sanki bu bir Power Rangers dizisinden çıkma bir silah ya da bilgisayarmış veya bir aparatmış gibi geliyor insana. Gördüğünüz gibi ortada yuvarlak bir kısmı var. Kartuş slotu biraz farklı arkadaşlar Japonlara göre. Normalde Japon Mega Drive'ların kartuş slotu bu şekilde geniş olur arkadaşlar. Çünkü onların kartuşları biraz daha değişik. Kartuş örneği bulabilirsem içeriden klon kartuşlardan size göstermeyi planlıyorum ama elimde sanırım Japon tipli kartuş kalmadı ama en azından resmini bir koyarım. Yani Japon kartuşlar buradan giremiyor arkadaşlar. O tip bir slotumuz var. Fakat Amerikan Mega Drive slotları da aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi yan tarafta bir havalandırmamız var. Aynı şekilde orada heatsinklerimiz de bulunuyor arkadaşlar iç kısımda. Yani içerideki devreleri soğutan alüminyum plakalar da bu deliklerin altına denk geliyor. Ön tarafta bir ses açıp kapatma düğmesi var gördüğünüz gibi. Şöyle bir oraya bir yakın plan çekim yapalım. Açıp kapatma tuşumuz burada. Ses açıp kapama tuşumuz burada. Fakat bu ses açıp kapama tuşu arka taraftan televizyona bağladığımız sesi kontrol etmiyor arkadaşlar. Sadece ön taraftaki kulaklık çıkışından çıkan sesi kontrol ediyor. Ve bu kulaklık çıkışından çıkan ses stereo arkadaşlar. Cihazın arka tarafında maalesef stereo ses çıkışı yok. Bu Mega Drive 1 ve Mega Drive 2 için de geçerli bir durum. Bir adet reset tuşumuz var. Ön tarafta şöyle genişe alalım tekrar. Ön tarafta sağa doğru Player 1 ve Player 2 portlarını görüyoruz. Mega Drive'de 4 kişi oyun oynamak mümkün arkadaşlar. Fakat bir multitap aparatı gerekiyor. Fakat bir dönem çıkan kartuşların üstünde de multitap kendiliğinden geliyor. Kartuşun üstüne takıyorsunuz kalan iki kolu da. Bu şekilde sadece kartuş ve iki kola sahip olarak, pardon, iki kolu buradan iki kolu da kartuş üzerinden takarak 4 oyunculu bir oyun oynamanız mümkün oluyor. Bu tip kartuşlar sayesinde sadece 4 kola sahipseniz 4 kişilik oyunlar oynayabiliyorsunuz. Cihazın arkasına bakacak olursak arkadaşlar sağ başta bir adaptör girişimiz var, güç girişimiz. Hemen onun yanında AV çıkışımız var. AV çıkışı yanında buradan RGB sinyalleri de alabiliyoruz direkt herhangi bir modlama yapmadan.
Hemen sol tarafında normalde bir RF çıkışı olması lazım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Ama bu bir Sega Mega Drive olduğu için o RF çıkışa sahip değil. Çünkü Sega sadece Fransız konsollar için bir RF ünitesi tasarlayıp veya satın alıp konsollarına koymayı gereksiz bir masraf olarak görmüş. Ve Fransızları RGB sinyalleri kullanmaya mecbur bırakmış ki bu başlarına gelebilecek en güzel şey aslında konsol piyasasında. Hemen onun yanında bir external port var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz yazıyı bilmiyorum. Ext şeklinde kısaltılmış. Buraya Mega Drive modem bağlanabiliyor. Onun dışında iki Mega Drive'ı da birbirine bağlayabildiğinizi öyle bir şey hatırlıyorum. Eğer bu bilgi doğruysa bunu altyazıyla teyit ederim. Gördüğünüz gibi diğer PAL Mega Drive'ımda yok arkadaşlar. Onun yerinde benim mod switch'lerim var. Bu arada o external port zaten <laughs> yoktu yani onu söküp yerine bu mod switch'leri takmadım. Bu daha yeni bir kasa olduğu için ve söz konusu portun pek kullanılmadığı düşünülerek sistemde daha sonraki revizyonlarda board'dan çıkarılmış arkadaşlar. Ama yeri mevcut. Hala aktif midir değil midir, bu portu takarsanız kullanabilir misiniz? Açıkçası bilmiyorum. Mega Drive'ın sağ yanına baktığımızda ise arkadaşlar bir genişletme yuvası görüyoruz. Bu genişletme yuvası Sega CD aparatını takabilmeniz için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korozyon olmasın diye de plastik bir kap koymuşlar üstüne. Gayet özenli bir davranış. Bir de kapağı var tabi. Buradan Sega CD'mizi bağlayabiliyoruz. Şu anda görmüş olduklarınızsa elimde bulunan orijinal Mega Drive 2'ler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aralarında ufak farklar var. Birazdan karşılaştıracağız, bakacağız onlara. Bir de elimde dandik bir tane Mega Drive klon örneği var. Bu cidden çok dandik bir klon. Bir de elimde kaliteli bir Mega Drive örneği var. Star Drive arkadaşlar. Onun detaylı videosunu daha önce çekmiştim. O yüzden şimdi size onu göstermeyeceğim. Cihazı merak ediyorsanız Star Drive videosunun linkini aşağıya açıklamalar kısmına koyacağım. Yine Mega Drive'dan önceki konsol olan Master System hakkında bilgi edinmek isterseniz Mega Drive, pardon, Master System'i incelediğim videonun da linklerini aşağıya açıklamalar kısmına koymayı planlıyorum. Mega Drive 2'lerin incelemesine öncelikle Türkiye'de piyasaya sürülmüş olan Aral versiyon Mega Drive 2 ile başlayalım. Gördüğünüz gibi Japon kasalara çok benziyor. Sağa sola sürebildiğimiz bir on-off switch'i var. Mavi bir reset tuşumuz var arkadaşlar. Ön tarafta yine iki player portumuz var. Geniş bir kartuş slotumuz var. Japon ve Avrupa, Genesis fark etmez bütün kartuşları alabiliyor. Eğer kartuşta bir bölge koruması yoksa bütün kartuşları oynatabilen bir sistem. Ama bölge koruması varsa PAL bölgenin özellikleri geçerli bu sistemde.
Cihazın sol tarafında hiçbir şey yok. Sağ tarafında yine Mega Drive 1'de olduğu gibi bir genişletme portumuz var. Sega CD takabilmek için. Bunu açabilirsem gördüğünüz gibi. Bunda bir plastik koruma yok. En azından benimkinde yok arkadaşlar. Bu Aral'ın güzelliği de olabilir. Yani Aral versiyonda olan bir sıkıntı olabilir. Birazdan Avrupa'yı açınca görürüz orasını. Açıkçası unuttum. Daha önce bakmıştım hepsine de. Cihazın üst arka tarafında dekoratif mazgallar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların herhangi bir havalandırma özelliği yok. Arka tarafta bir adet adaptör girişimiz var, güç girişi. Hemen onun yanında bir AV girişimiz, pardon, AV çıkışımız var arkadaşlar. Buradan AV sinyalleri ve RGB sinyalleri alabiliyoruz. Eğer cihazınız tunerlı ise, yani eski SCART girişi olmayan veya AV sinyal kabul etmeyen bir televizyonsa böyle bir RF modülatöre ihtiyacınız oluyor. AV çıkışına takıyorsunuz bunu. Şuradan çıkanı da anten girişine takıyorsunuz televizyonunuzun. Böylelikle cihazımız RF modülatörüne kavuşmuş oluyor. Siz de anten girişinden cihazı bağlayabiliyorsunuz. Şimdi de kırmızı tuşlu Avrupa Mega Drive'a bakalım. Bir yandan da bizim Türkiye'ye gelen Aral Mega Drive ile karşılaştıralım az önce incelediğimiz. En başta bir kere power tuşu dikkatimizi çekiyor. Kırmızı tuşlu da basmalıyken bizimkinde gri kaydırmalı bir tuş var. Bu arada kasası Japon kasayla aynı. Aynı zamanda Japon kasaya da karşılaştırmış oluyoruz. Reset tuşuna geldiğimizde üzerinde reset yazan kırmızı bir tuş görüyoruz. Biraz da içeri doğru kavisli. Fakat burada dışarı çıkıntılı ve tırtıklı bir reset tuşu görüyoruz mavi bir şekilde. 16 bit ve Mega Drive 2 ifadeleri birbirinden farklı gördüğünüz gibi. İki tuşun arasında Avrupa modelde bir power LED'i varken Asya model ve bizim Türkiye'ye gelen modelde bir power LED'i yok arkadaşlar. Kartuş girişlerine baktığımızda ise farklı olduğunu görüyoruz. Bizimkisi Asya modelden alındığı için bütün kartuşları alabiliyor. Bu arada Asya tip bir kartuş buldum arkadaşlar içeride. Gördüğünüz gibi bizim Mega Drive'ımıza sorunsuz bir şekilde takılabiliyor. Bizim Mega Drive'ımız aynı zamanda Avrupa tipli ve Genesis tipli kartuşlar da çok rahat bir şekilde takılabiliyor. Avrupa Mega Drive'a ise sadece Avrupa ve Genesis tipli kartuşlar takılabiliyor arkadaşlar. Bu gibi Japon tipli kartuşlar maalesef takılamıyor. Etrafının kesilip iyice açılması gerekiyor. Bir de kartuşların tipini daha iyi anlayabilmeniz için şöyle bir görüntü göstermek istiyorum. Kartuş slotu dolaylarındaki diğer bir farklılıksa Japon kasa ve Aral kasalarda High Grade Multipurpose Use yazarken kırmızı tuşlu kasamızda böyle bir yazı yer almıyor. Ağırlık bakımından kıyasladığımızda ise kırmızı tuşlu kasamız çok daha ağır arkadaşlar. Çünkü içerisinde fazladan metal plakalar var.
Arka tarafa çevirdiğimizde bariz bir farklılık görmüyorum arkadaşlar. Aynı çıkış ve girişlere sahip. Altını çevirdiğimizde ise yine benzer bir görüntüyle karşı karşıyayız. Gördüğünüz gibi Aral kasada ekstra bir Aral ithalat sticker'ı var. Aral kasada mazgalların arasından devreleri görebiliyorken kırmızı tuşlu Mega Drive'ımızda metal shielding'i görüyoruz, az önce bahsettiğim o büyük ağırlığı sağlayan metal plakaları görüyoruz. Az önce Aral Mega Drive'da göremediğimiz koruyucu plastik bakalım buradan çıkacak mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi üzerinde de çıkarmayın <laughs> yazıyor. Ben de onların lafını dinleyip çıkarmayacağım.